Artık padişah ölümüyle birlikte on altıncı yüzyıl bitiyor. on yedinci yüzyıla adım atıyoruz.
Evet.
Ondan sonra on yedinci yüzyıl padişahlarına geçeceğiz. Tabii bu
Bugün çok eleştirilen bir padişahı konuşacağız aslında.
tabii yani bunlar aynı dediğimiz gibi silik gözüken padişahlar ama hala devlet çok güçlü. Yani bu dönemde bile yani Kanuni'den daha güçlü, hatta etkili ve son büyük zaferler de bu dönemde kazanılıyor.
Kanuni'den daha güçlü olarak nitelendirebiliyor muyuz?
Devlet güçlü. Kanuni döneminden daha güçlü devlet.
Devletin gücü.
Yanlış dedik. Yani padişahın şahsı değil, lider belki zayıf ama devlet daha güçlü. Yani Kanuni döneminden imkanları daha büyük. Daha fazla yerler alıyor.
Sınırlar ve ekonomik durum olarak.
Sınırlar daha gelişiyor, ekonomi daha gelişiyor ama lider tabii o ölçüde değil. Yani tabii üçüncü Mehmet yani bin beş yüz altmış altıda doğuyor. Daha önce bahsetmiştik. Kanuni Zigetvar'a giderken e, o sırada yirmi altı Mayıs bin beş yüz altmış altıda Manisa'da bir torun doğuyor. Yani bu üçüncü Murad'ın ileride Şehzade Murat o dönemde tabii oğlu. Yani to, e, torununun çocuğu doğuyor. Ve Kanuni yoldayken Tatar pazarcığında haber geliyor. Ve buradayken e, diyorlar ki bir çocuk oldu. Bunun üzerine diyor ki atalarımızdan Murad'ın oğlu Mehmet olmuştur. İsmi Mehmet olsun. Yani işte Murat Mehmet, Murat Mehmet diye gidiyor Osmanlı'da genelde. O şekilde. Tabii bin beş yüz yetmiş dörtte babası tahta çıktığında sekiz yaşında geliyor İstanbul'a. Sarayda eğitim görüyor. bin beş yüz seksen iki yılında geçen hafta bahsetmiştik. Muhteşem bir sünnet düğünü. Yani Osmanlı tarihinin en büyük sünnet düğünü yapılıyor.
Çok ihtişamlı bir sünnet düğünü yapılıyor.
elli iki gün eğlence yapılacakken son gün Yeniçeri Sipahi çatışması olduğu için kalıyor ama bu çok şey bir e, sünnet düğünüyle geçiyor. on altı yaşındayken. Bak şimdi ilginç bir şey var. Şimdi insanlar bunu duyunca hopluyorlar. on altı yaşında insan sünnet mi olur? Şimdi genelde çocuklar küçük yaşta oluyor ama mesela bazı padişahlar var tahta çıktığında sünnet oluyorlar.
Evet, biraz geç bir tarih.
dördüncü Murat gibi. Yani e, sünnetlerine olmamışlar.
Dördüncü.
Osmanlı döneminde bazı şeyler bizim anlayışımızla aynı değil. Yani o dönemde geç yaşta olmasını birinci Ahmet de tahta çıktığında oluyor.
Birinci Ahmet de mi öyleydi? Evet, tahta çıktığında.
O şekilde oluyor. Mesela ve sünnet düğününden sonra bin beş yüz seksen üçte Manisa Sancakbeyi olarak tayin ediliyor ve babasının ölümüne kadar on iki yıl Sancakbeyliği yapıyor. Üçüncü Mehmet'in özelliği ne? Sancağa çıkan son şehzade. Yani burada da resmini görüyoruz. Kapıdağlı Konstantin'in çizdiği resim.
Ondan sonra artık haremde şehzadeler devam ediyor.
Yani bundan sonra artık sancağa şehzade çıkmıyor. Biraz bir dahaki hafta programı birinci Ahmet'ten anlatırız. Yani sancak şu, burada Kapıdağlı Konstantin'in resmi var. Üçüncü Selim zamanında yapılmış resimler. Tabii padişahların üzerindeki elbiseler çok kıymetli elbiseler. İpekten yapılıyor. E, kemha deniliyor. Ve bir şeye daha dikkat et. Kat kat.
Evet.
Çünkü neden? Hava soğuk. Kalorifer diye bir sistem yok. Mesela şimdi eskiden insanlar Sobalı evde ben büyüdüm. Kalorifer, hatta önce odun sobalı evde, sonra kömür. O odadaki sıcaklık kaloriferden daha fazla olur. Ama soğuk yerlere gidersiniz, mutfağa gidersiniz, soğuktur vesairedir. Topkapı Sarayı da zaten taş bina. Kalın giyinmek zorundalar. Mesela rahmetli anneannem hatırlarım ben. O soğuktan korunmak için sekiz kat elbise giyerdi rahmetli. Çünkü o soğuk zatürre yapıyor. Onu biliyorlar. Padişahlarda da onu görüyorsunuz. Ve son sancak beyi bu. Sancağın özelliği neydi anlatmıştık, onu bir daha anlatalım. Şehzadelere devlet yönetimini öğrensinler diye bir sancağı valiliğe gönderiyor.
Evet.
Bu sancakta şehzadeler ne yapıyor? Aynı padişah gibi divan oluyor. Halkın dertlerini dinliyor. Devleti yönetiyor, emirleri yazıyor sancağına. Ve geldiğinde devletin küçük bir tıpatıp aynısını yönetmiş oluyor. Fakat işte üçüncü Mehmet'ten sonra çıkmayacaktır. Onu bir dahaki hafta sebebini anlatacağız.
Birinci.
Tabi birinci Ahmet'ten sonra üçüncü Murat bin beş yüz doksan beşte ölüyor. Zaten anlatmıştık. Bazı rahatsızlıklarından dolayı halkın içine çıkmıyor. Sefere gitmediği gibi halkın içine cuma selamlığına da çıkmıyor. Ve halk arasında dedikodular çıkıyor padişahla ilgili.
Tamamen sarayda geçmiş bir, evet, öyle.
Sarayda geçmiş. Saray hastası olduğu söyleniyor. Çünkü ciddi bir rahatsızlık. Yani bir yerde bayılıp kalsa padişah padişahlığı kalmaz.